Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte iPhone 17 serisinin Amerika fiyatları ve Türkiye fiyatlarının karşılaştırmasını yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bugün tarihlerimiz 9 Eylül ve Apple yeni iPhone 17 serisi cihazlarını tanıttı. Gerçekten çok güzel cihazlar. Beğendik hepimiz de her zamanki gibi. Ancak gelin görün ki fiyatları gerçekten de cep yakıyor artık. Yani bu fiyatlar nereye gidiyor diye düşünmeden edemiyoruz. Şimdi arkadaşlar, öncelikle iPhone 17'nin baz model, yani düz iPhone 17'nin bir Amerika'daki fiyatlarına bakalım. Şu anda Apple USA'in fiyatlarını görmektesiniz. 799 dolardan başlayan fiyatlarla ve ayda 33.29 dolar 24 ay boyunca taksitle satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bizim başlangıç fiyatımız. Hemen şuradan mesela bir renk seçelim. 256'lık olan modelimiz 799 dolardan başlıyormuş. 512 GB olan modelimiz ise 999 dolardan başlıyormuş arkadaşlar. Şimdi hemen gelin. Şimdi bizim burada dolar hesap makinemiz var. Buraya 799 dolar yazalım. Ne kadar yaptı arkadaşlar? 32.967 Türk lirası yaptı. Şimdi bir de gelin Türkiye'deki fiyatına bakalım arkadaşlar. Türkiye'deki fiyatı da 77.999 Türk lirası. Yani 78.000 TL. Şimdi desek ki biz bunu 32.000 değil de 35.000 olduğunu varsayalım. 35.000 olduğunu varsayalım. Diyelim ki hadi bir telefonda vergi veriyoruz. Gene yetmiyor. Yani 35 35 70.000 TL'ye bile alamıyorsunuz. 77.999 yani 78.000 TL'ye siz bunu alabiliyorsunuz. Ne yazık ki durumlar bu şekilde arkadaşlar. Bir de Pro serisine bakalım. iPhone 17 Pro'nun giriş olan en ucuzu ya da en pahalısını da değerlendirebiliriz. Bildiğiniz üzere iPhone 17 Pro Max'te artık 1 TB değil de 2 TB'lık bir versiyonda geldi. Bir de ona bakalım. Yani bir en ucuz iPhone'a bir de en pahalı iPhone'un fiyat farkına bakalım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz üzere hemen arkadaşlar iPhone 17 Pro Max'in başlangıç fiyatı 1199 dolar ya da aylık 50 dolar 24 ay boyunca taksitle satın alabiliyorsunuz. Hemen şuradan geliyorum arkadaşlar. 2 TB'lığı seçiyorum. Bakın burada fiyatı yazıyor. 1999 dolar ya da ayda 83.29 dolara 24 ay boyunca ödeyebilirsiniz. Bir de gelin Türk lirası olan fiyatına bakalım arkadaşlar. Fiyatları görüntüle diyelim.
iPhone 17 Pro Max'i seçiyorum. Geliyorum buradan rengimi seçiyorum. Buradan 2 TB'li seçiyorum. Evet, 168.999 TL, yani 169.000 TL, yani bir neredeyse araba fiyatı diyebiliriz. Öncelikle şunu yapmak istiyorum. 1999 dolar kaç Türk lirası yapıyormuş ona bakalım. 1999 dolar 82.480 Türk lirası yapıyor arkadaşlar. Dolar olarak. Yani 82.000 lira Amerika'dan alış fiyatı, 169.000 lira da Türkiye'deki satış fiyatı. Yani nereden baksanız iki katından bir tık daha fazla bir fiyat farkı mevcut. Bakalım 168.999 TL kaç dolar yapıyormuş onu da görelim. 168.999 TL 4095 dolar yapıyormuş. Hemen hemen iki katından bir tık daha fazla fiyat vererek bu telefonu ne yazık ki alıyoruz. 2000 dolar değil de biz 4000 dolar veriyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi fiyatlar bu şekilde. Ne yazık ki çok yüksek vergiler ödemek zorundayız. Keşke her şeyin fiyatı uygun olsa da bütün dünyanın kolay erişebildiği gibi biz de bu cihazlara kolay bir şekilde erişebilsek. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.